Arkadaşlar bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Allah'ım arkadaşlar kaç gündür Brawl Stars videosu çekmiyordum. Hamza yanımda bu arada.
Evet.
Merhaba da Hamza.
Merhaba.
Arkadaşlar karakterlerimi göstereyim bu arada size.
Sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şöyle Sandy aldım.
Yok. Sen de efsanevi sen de. Bak.
Evet. Şöyle Kuçka aldım. Sonra Dynamike aldım.
Dynamike'ın kıyafeti.
Rico aldım.
Dikkat satamadı.
Gus, Gus aldım. Yo, Rico zaten yoktu. Gale aldım. Ve Leon aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ileride ne alacağım biliyor musunuz? Yeni gelen Melody karakterini alacağım. Evet.
Sonra da bunu alacak.
Evet.
Buna da almamız.
O zaman elmas kapmaca ya da yok. Elmas kapmaca oynamayalım. Çünkü ben elmas kapmacada biraz kötüyüm.
Hop.
Savaş topu oynayalım o yüzden. Hemen girdik savaş topuna.
Ya keşke bende de olsa Leon ama baba an, babamın telefonda var Leon bende.
Evet, babamın telefonundan da Leon var. O bizde yeni gelen Melody karakteri var. Ama onlarda da Bibi var. Bibi çok güçlü arkadaşlar.
Legacy Princess.
Teşekkürler Bibi'yi öldürdüm seni.
Ne kullanıyorsun ki?
Çünkü onu öldürdüm.
Ne top sendeydi, niye attın?
Oğlum canım çok az.
Oğlum mu?
Bak bak onlardaki var.
Git gola git, kimse yok kalede.
Burada kimse yok, evet. Gole gidelim bu yüzden. Melek gol attı. Evet arkadaşlar çok iyi oynuyorum ya. Bibi ağzına sıçtım Bibi. Melek bir daha gol atacak. Ne oldu lan? O neydi? Bismillah buralarda e,
Okçunun şeyi vardı.
evet.
Hadi gol atarsın.
Melek gol attı, maç bitti. Gol attım arkadaşlar.
En çok o delendi. En çok gol atan değil.
Evet. Ender. Abi süper Ender ne ya?
Para geldi, güzel.
Neyse oynaya basalım.
Kapının içinde kim var?
Bu. Arkadaşlar bu arada evde kimse yokken biz de bir video çekelim dedik.
Evet, annemiz babamız yok evde.
Babam işte, annem kuaföre gitti.
Kafa saçını sarı yapacak.
Herhalde.
Çok biliyor. Bence yapmayacak.
Yapmaz inşallah. Bu gibi olur.
İnşallah çok kötü olur. Babasına kalırsa kızar.
Karısı mı kocası? <laughs> Kocası değil mi o? Hem kocası ne alaka, babam kızar diyeceksin. Lan var, aferin oğlum Frank. Adamsın. Hemen.
Wow. Frank boy yapıyor. Ha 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 ha. Frank niye herkesi öldürdün? Öldürmeseydin.
Melek gol attı. Ay, arkadaşlar hep gol atmıyor muyum? <laughs> Kendimi geliştirmişim oğlum.
Zaman güçlü ya. Ben ben ben. Herkes öldürdü Frank sayende. Frank.
Melek gol attı, maç bitti.
Frank yıldız oyuncu olacak.
Çak çak vur.
Sekiz tane şey. Sen de bu.
Arkadaşlar az önce hiç kazanamıyordum. Ne oldu lan video çekince? <laughs> Allah ne oluyor?
Evet.
Arkadaşlar şuradan yüzüm gözüküyor mu?
Oh my god.
Ne bizde Tara var. <laughs> Hmm.
Primo çok güçlü işte.
Primo. Oğlum, El Primo gelmiş benim peşimdeydi. Beni öldürmeye çalışıyor. Sonra gitti peşimden gol atayım diye.
Ama kaçtın, o yüzden o demedi. Yoksa o da olacaktı. Canı azdı ya, o yüzden o derebilirdi. Gol atsana orada.
Ha, ben atamadım ya.
Lan.
Baba gol attı.
Seyirling. yirmi tane şey geldi. Konu para mı alacaksın? Para geliyor ve bu sıra bin tane para. Ay iki bin iki yüz.
iki yüz. iki yüz.
O kadar para. Yakında beni de açacak.
Allah'ım. Arkadaşlar bugün e, bugünkü amacımız melodi olacak. Bugün melodi almaya çalışacağız.
Oha, bu konu mu?
Evet, almaya çalışacağız. İnşallah alırız bugün.
Ararız.
O zaman oynaya tıkladım ve oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Kanka, arkadaşlar siz bizim evimizin görebilir yani.
Oo, Nani var. Nani çok.
Ama Leon böyle var.
Nani var. Bak orada Nani, orada orada.
Yani o kadar da güçlü değil.
Güçlü.
Let's go, let's go,
Hadi gol at, gol at, gol at. Ben gol atmalıydım ama sen atıyorsun. Neyse. Sıkıntı değil benim için.
Alright. Take the ball.
Öldüm.
Kimi oturdun sen?
Nani mi öldürdüm?
Evet.
Uy, Lali, Nani'yi öldürmüş.
Nani hapis oturuyor.
Ha.
Çok güçlü değil galiba.
Oğlum tekte kazandık ya, daha oyuna yeni başladık. Kabul ettim. Arkadaşlar Yusuf bilirsiniz.
Yusuf geldi.
Yusuf. Yusuf şu an şaşırıyordur çünkü daha az önce aldım arkadaşlar Leon'u.
Uzunca mı? Ee, evet uzunca.
Hayır, knockout istemiyorum ben. Knockout oynamayacağım. Savaş topu. Savaş topunu seçmezsen giderim bak Yusuf. Savaş topu çok güzel. Savaş savaş topu. Bak Yusuf seç artık şu savaş topunu. Bak çıka basıyorum ha. Çık. Çıktım, bay bay. <laughs>
Bu kapının içinde şey var bu.
Knockout'a mı girdim bu arada ben?
Çünkü en arkada.
Knockout girmedik değil mi? Evet. Savaş topundayız. Çok iyi.
Çünkü pa. Gol atmaya gidiyor.
Bra. Gol atacaktım ya.
Ee, şaka mı?
Şaka mı bu? Şaka mı? Ben nereye?
Ya. Nerede?
Ne nerede?
Bunun şeyi. Bunun şeyi. Bunun şeyi nerede?
Boş ver. Oğlum ben ne oğlum? Ben gol attım, maç bitti. Benim gol atmam gerekiyor.
Kazandınız mı? Kazanmış.
Hep yirmi tane geliyor şeyden.
Evet.
Yusuf olsaydı, Dynamike olsaydı.
Bende de Dynamike var.
Ama daha güzel kıyafeti var. Yusuf'un.
Bana ne? Net kaybedeceğiz ya.
Mortis var ama sizin takımından.
Mortis ne abi?
Çok
Demiştim abi ya, çok güçlüler. Ne yapacağımı bilemiyorum. Rum rum. Oğlum! Lan gol atacaklar.
Am sizin orada savaş yapıyorlar hep.
Bizim savaş yapmasa biz gol atacağız. Hayır hayır bak hayır lütfen hayır bak. Ya hayır, Ahmet ve Nuri iki gol at.
Ahmet Güvelini. Nasıl?
Çok kötü, çok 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 kötü ya. Hayır arkadaşlar.
Yusuf'u ne?
Çünkü videodayım farkındaysan ve Yusuf savaş topu, topuyla oynamıyor. Savaş topu.
O zaman sen ona istek at, o sana istek atmışsa sen ona istek atarsan şey yapabilir.
Ama ben nereye bas? Ne, nasıl bir şey? Bir dakika. Benim on üç zümrütüm var. yirmi dokuz zümrütüm olursa ben bunu alabilirim. Wow! Ama ben pembesini istiyorum. Pembesi daha güzel. <laughs> O ses neydi lan?
yirmi elmasa hiçbir şey yok mu?
Maalesef yok.
Zaten on üç zümrütüm var. Arkadaşlar ben az önce Paco'yu gördüm.
Arkadaşlar burada dokuz zümrütü aldım he. Leon'u.
dokuz.
Bundan az şeyim var.
dokuz.
Zümrütüm. dokuz zümrütü aldım.
Zümrüt. dokuz zümrüt o kadar da.
Pişt, gel bili bil bil bili bil bil bili bili bil bili bili bil bil.
Ee? Hey.
Şu gol atmış.
Şimdi anladım.
Gel bili bil bil bili bil bil bili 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 bil. Hayır!
Sen göremezdin.
Görünmez miydim? Yok.
Nasıl gördü sana?
Bibi var ya, ismi Yaman'mış.
Yaman mı? Yaman! Döveceğim sana Yaman.
Bizim takımdaki Bibi ama. Arkadaşlar yabani izleyen var mı?
Yaman Fox.
Fox değil, no.
Fox daha iyi.
No. Benim yine ya X değil işte. Arkadaşlar.
Ya sen hile yapsana.
Bir dakika.
Hile yap. Bir dakika, en önde kim var? Bak bir bak.
Ne?
En önde kim var? En aşağıda. En aşağıda kim var? Oha.
Ya hayır Hamza karışma.
Alabilirsin.
Bak ben bunu
Lan!
on üç dakika olmuş ya. Arkadaşlar bugün sizin için otuz dakika video çekiyorum lan.
otuz dakika mı?
Şaka şaka. Ee, kaç dakika olsun? yirmi yedi.
yirmi mi? Çok değil zaten yirmi yedi.
Çok değil zaten yirmi yedi. Hayır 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 hayır. Neden böyle yaptın ki? Hayır hayır.
yirmi yedi yaşında kim olur?
Niye böyle oldu ki? Hayır hayır.
yirmi yedi yaş, yirmi yedi yaşında kim olur biliyor musun?
Yaş demiyorum.
yirmi yedi yaşında kim olur biliyor musun Yaman?
Kim? Yaman farkındaysan otuz yaşında.
Tuz mu?
Evet.
yirmiye geçmiş, yirmiye geçmiş Yaman.
Yes!
yirmi yedi falan.
Ah! Bismillah. Öldüm. Çok güçlü şu. Melodi çok güçlü arkadaşlar. Ben Melodi'yi alacağım ya.
<laughs> Tipini içine girsin bu yapıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz kötü oynuyor olabilirim. Kötü olmuşum ya bu oyunda. Ah!
O zaman başka oyun oyna.
Yok. Arkadaşlar ben sadece Roblox ve Brawl Stars videosu çekiyorum. Bir de gerçek hayatta videolar çekiyorum ha.
Başka oyun videosu çekmiyorum mu?
Yok.
Sen niye oyun yüklemiyorsun hiç?
Canım istemiyor.
Oyun yüklemek çok güzel.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada kavgalı videomuz vardı bundan bir önceki video. Ayağımızın da salyası aktı. Ay! Ay! Üf, yaparken salyası aktı.
<laughs>
Kusacağım.
Hatta elime geldi sayılı.
Ay!
Let's go. Melody.
Ben Bibi'yi istiyorum. Edgar'ı istiyorum.
Bende var baby.
Piper'ı istiyorum.
Piper bende var.
Grom'u istiyorum.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Herkes de var, bu sende yok mu? Herkes de var, sende yok.
Tik.
Evet.
Arkadaşlar şu Tik ya ismi.
Herkes alar bunu kan.
Tamam, herkes alıyor olabilir. Ama ben almadım işte. Ben onun yerine daha iyi Melody'yi seçtim.
Böyle diyeyim. Ama buna niye almadım? Bu güçlü. Bu güçlü.
Çünkü onun yerine Max'i seçtim.
Onun yerine Frankie yerine şey de okçu da çizebilirdim.
Okçu değil o bu. Allah Allah.
Herkes kavga geçersin.
Yok, dalga geçmez.
Çünkü yakında Melodi'yi alacağım.
Şunla bir oynayayım dedim arkadaşlar hileden. Kaybettim. Daha yeni başladım, kaybettim.
Bu güçlü ama.
Bok gibi karakter.
Herkes öldürüyor bu. Bu çok güçlü.
Angela dedi. An A Aa, arkadaşlar Angelo dedi ya. Bir dakika.
Çok çok hareket etme.
Angelo diye bir karakter var.
O da kim? Tabii ki de bu.
Bu ha, kendi ismini söylemiş ya. Ben de diyorum.
Niye elini göstermiyor? Yüzünü göster. Al şunu alsana.
Neyi?
Nasıl alasın bunları biliyor musun? Buraya yap sonra alasın. Burası açılır kilit. Çok yapma.
Ama açılmıyor.
Çok biraz da. Kilit açılacak.
Bak artık açılmıyor.
Açıldı.
Yok.
Çünkü paran, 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 paran çok olması gerekiyor.
Ya.
O yüzden.
Ya.
O yüzden orası açılmadı. Niye biliyor musun? Çünkü orası paran çok olması gerekiyordu. O yüzden ya. Oh my god.
Byron var. Bibi. Neyse abi kaybedeceğiz net ya.
Kazanacağınız Melody.
Aynen.
Bak.
Aa.
Bibi ağzına sıçarım.
Ee.
Byron sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Evet, ne yapıyorsun ya? Niye golün ortasına geldi? Sanki ma sende top var gelmişsin oraya.
Gel gel. Ne yapıyorsun sen Nita?
Bir şey yapmıyor.
Ağzına sıçarız.
Bibi çok akıllı ya. Niye biliyor musun?
Neden?
Çünkü geriye atıyor bize geriye.
Az önce ben Byron'u öldürdüm. Şimdi o beni öldürdü salak. Byron sen hayırdır?
Ben baylonu aldım, aldım he.
Aynen. Arkadaşlar yalan.
Ben bebeği aldım.
Evet doğru. Aşağı.
Bebeği kimse alamaz.
Aynen.
Sadece Hüseyin Mert.
Hoşanmat.
Hüseyin Mert ne melek ya.
Hoşan Mert alırmış. Sen öyle diyorsun.
Hüseyin Mert kim?
Sen <laughs> sen öyle diyorsun. Hoşan Mert diyorsun.
Hüseyin Mert ne?
Nasıl gol attı ama? Alın.
Tamam gidiyor.
La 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 la. Bak bak bak. Çak çak çak. Hayır ama ya Nita. Ay Nita diyorum, Bibi. Gıcık Bibi ya.
Sen ne küfür ediyorsun?
Küfür mü etti?
Azar seçiyor diyor.
Bu küfür mü?
Küfür.
Arkadaşlar.
Ömer beni diyor da Ömer çok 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 diyor.
Arkadaşlar bakın.
O top gele geldi.
İşte. Lan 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 Nita burada mıymışsın? Ağzına sıçarım bak Nita. Sen hayırdır.
Kimse kazanmayacak.
Hayırdır sen hayırdır.
İşte.
Yok kazanacak. Biz kazanacağız.
İşte çok güçlü demiştim. Kapıyı açık.
Melodi seç.
Arkadaşlar Maled oh my god. Melede'nin göbeği niye açık? <laughs>
Arkadaşlar Lola'ya bakar mısınız? Ben de Lola'yla bir oynayayım dedim, kaybettim.
Çok güçlü, nasıl kaybettin?
Ama kaybettim.
Arkadaşlar bir dakika dur. Nerede o şey? Bak.
Çok güzel değil mi arkadaşlar karakter ya?
Çok güzel ama
Ya ne?
<laughs>
Arkadaşlar kitabının üstüne iyi bakın. Spike değil mi o?
Spike.
Spike. Spike. Evlenecek mi lan sen?
Spike evlendi.
Böyle yaptı bak bak. Bak.
Evet.
Şöyle yes gibi yaptı.
Yes diyor. Ne yes diyor? Niye mutlu biliyor musun? Çünkü evlendiği için mutlu.
Evlendi mi? Aslında ben Colette'i Spike'la
Aşık.
yok istemem yani. Alakası yok.
Şey neydi? Make and this gibi please.
Ems.
Ems Poco'ya aşık.
Evet arkadaşlar, Ems Poco'ya aşık.
Bir de Piper aşık.
Niye? Şimdi biraz oyun bu oyun, oyun, bu oyun bitsin göstereceğim size.
Ya arkadaşlar Poco çok mu yakışıklı? Piper'lı şey aşık oluyor. Çok mu yakışıklı?
Neden? Ne alaka Piper? Şey diyeceğim. <laughs> Piper niye Poco'ya aşık olsun ki? Ne alaka?
Ama tipini Poco yapmış. Poco'nun taklidini yapıyor.
Belki de Poco'dan şey aynısını yapmak için yapmıştır yani.
Sizin takımından ay sizin takımından değil miyiz?
Ee, Kim?
Tala. Sizin takımından Tala.
Yok.
Yo, bu konusu.
Yeah. yirmi üç dakika olmuş. yirmi yedi demiştim ben. O yüzden yirmi yedide kapatıyorum videoyu arkadaşlar.
Ne doksan iki mi olmuş lazım?
Yo yetmiş.
yetmiş daha o yetmiş oldu.
Oğlum bunların ikisi başka ülkeli lan. Tek ben Türk'üm.
Yani son
Baby bye bye. Kaybedeceğiz ya. Haksızlık.
Öyle deme. Sen kimlere o kimlere o dodun.
Haksızlık. Hep kaybediyorum. Arkadaşlar bugünkü amacımız maalesef melodi olamadı. Çünkü hep kaybediyorum. Bir şey verin de kazanayım.
Bu Poco bu. Sen bu.
<laughs>
Top orada.
Sanki problem box. Açım lan açım, anam yok babam yok açım.
Sen
Kendime birazdan ekmek vereceğim, yiyeceğim.
<laughs> ekmek ya gel. Arkadaşlar ya da söylemeyeceğim.
Ne söyleyeyim? <laughs>
<laughs> Gel.
Melek gol attı.
Gerçekten demek gol yazıyor mu?
Evet.
Oh my god, thank you. Dudu. Ne diyorsun?
Arkadaşlar az önce ben dedim ya bir şey verin e, kazanayım. Kazandım gerçekten.
Haydi göster Emspok yaşık şeyini.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Nerede Ems? Ha, burada.
şey
Şu telefonun oraya iyi bakın. Poco'nun fotoğrafı.
Poco. Bak tarafı. Sonra bakın bu.
Ne yapıyorsun ya?
Poco.
Çok yakından ben göremiyorum ama.
Ben görüyorum bazen. Poco'ya aşık.
Poco'dan.
Niye mah yapıyor?
Dur dur. Poco damatlık giymiş. Şarkı çalıyor.
Evet.
Bir de Poco'nun sevgililer günü için şeyi var.
Sevgililer. Sevgililer.
Yan şerefsiz. Yan şerefsiz.
Oha Poco gerçekten var mı ya?
Şerefsiz göt.
<laughs> Bak.
Şerefsiz popo.
Popo mu? <laughs> Popo dedin. Ya bir tane bir la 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 var şey.
Bu ne?
Bir dakika.
<laughs>
Bak en yukarı gitsene bir şey. En yukarı git.
An aşağı.
En yukarı. En aşağı.
Yukarı diyor bak.
En aşağı. Şey. Bir dakika. Bir şey göstereceğim arkadaşlara.
Hayır. O bunlar kankalar.
La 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 dedi. La la el la.
Eyvallah dedi.
Tabza.
<laughs>
<laughs> Baba ya.
Tamam. Şey Melek, Brawl Stars'ta gizem bulalım mı? Ne gizem var biliyor musun? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şey bu var ya.
Arkadaşlar Pam var ya, şurasındaki küçük çantaya iyi bakın.
Çocuk çanta. Çocuk çanta köpek
Şimdi Jessie'ye gidelim. Jessie'ye gidelim. Jessie'nin çantasına bakın. Aynı çanta. Ben bunun amacı şey olabilir. Pam Pam Jessie ile düşman.
düşman. Pan
Pam Jessie'yi öldürmüş olabilir.
uydurmuş olabilir.
Sonra da Jessie'nin şeyini alıp çantasının şurasına takmış olabilir. Amaç bu. Olabilir yani. Olabilir. Amaç bu demiyorum. Olabilir. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çünkü ben yirmi yedi dakika dedim ama yirmi sekiz dakika olmuş. Haberine bile varmamışız. Hepinizi seviyoruz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yani bugün de alamadık melodiyi. Ama yapacak bir şey yok. Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.